Evet, bugün Halit Dolu ile birlikteyiz. Kocaeli Genç Tayfa olarak seni burada görmekten mutluyuz. Hoş geldin Halit abi.
Hoş buldum Oğuzcuğum. Teşekkür ederim.
Nasılsın Halit abi?
Hamdolsun. Seni sormalı.
İyi abi, çok şükür. Halit abi, seni biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ki.
Abi nerelisin?
Aslen Giresunluyum.
Abi kaç yıldır sen Kocaeli'de yaşıyorsun?
kırk beş sene vardır. Daha önce de İstanbul'da çocukluğum geçti. kırk beş sene falandır. Ben Kocaeli Gebzeliyiz yani biz.
O zaman sen direkt biz Gebzelisin diyebiliriz. Çünkü kırk beş senedir buradasın.
Evet, Gebzeliyim. Evet.
Eğitim durumu nedir abi senin?
Eğitim durumum lise.
Lise mezunu.
Evet.
Okumayı düşündün mü yoksa kendin mi okumak istemedin?
Ee, şöyle benim zamanımda karma eğitim yoktu. Yok denecek kadar azdı, yoktu. İlkokula gidemedim. İlkokulu dışarıdan bitirdim. İlkokula alınmadım yani. Ee, ilkokulu dışarıdan bitirdim. Sonra bu pandemi döneminde de liseyi bitirdik.
Ee, ilkokula neden alınamadığını söyleyebilir misin mesela?
Ee, e, sağlık durumundan dolayı engelsiz çocukların, engelli çocukların engelsiz çocuklara kötü örnek olacağı diye bir sav vardı bizim zamanımızda.
Sağlık durumundan dolayı mı?
Onun için alınmadık.
Böyle bir düşünceyle sen okula gidemedin.
Evet.
Peki dışarıdan bitirmek senin için zor oldu mu ilkokul abi?
Yok. Hiç zor olmadı. Ee, sınava girdim. Diplomamı almıştım.
Abi evli misin?
Bak, evliyim Oğuzcuğum.
Abi evlilik sürecini bize biraz anlatabilir misin?
Evlilik sürecim ee, kırk dokuz elli yaşına kadar bekar durdum. Ee, engelimden dolayı, engelimden dolayı e, iş bulamamaktan dolayı. Ee, sonra bir arkadaşım vardı. O bayana dedim ki benimle evlenir misin? O da benim emsaldı. Olur dedi. Böyle bir çılgınlık yapıp evlendik.
Abi çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Bu süreçte peki evliliğinize karşı çıkan oldu mu, işte evlenmeyin sizin için zor olur veya şöyle yapmayın böyle yapmayın diye.
Zor olursun sağdan soldan denildi. Zor olacağını ben de eşim de farkındaydık. Zor oluyor ama imkansız değil. Böyle yani.
Peki abi bu süreçte seni en çok ne zorladı evlilik sürecinde?
Ee, Beni en çok ne zorladı? Ya engellilerin zaten hayatı zor bizim. Sen de biliyorsun. Hepimizin hayatı zor. Evlenince bir katı daha zor oluyor ama o zorluklar aşılıyor ya. Pek de şu anda onu düşünmüyorum. Yani ulaşım. Yine orada da geliyor, ulaşıma dayanıyor aslında. Eşim de akülü arabalı, sandalyeli.
Dönüp dolaşıp ulaşıma takılıyoruz.
Yani tekerlekli sandalye kullanan herkesin en büyük sıkıntısı ulaşım maalesef.
Evet. Maalesef öyle. Evet.
Şimdi mutlusun abi.
Gayet mutluyum, darısı siz bekarlara.
Amin. Peki ya bazı arkadaşlarımız var. Evlenmeye karşılar, evlenmek istemiyorlar vesaire. Hatta toplum da böyle düşünüyor işte. Sen bu konuda ne düşünüyorsun abi?
Toplumun değil, kendini yetiştiren arkadaşlarımızın evlenmesini isterim. Kendine denk bulup.
Peki yetiştirmek derken iş bakımından mı yoksa karakter bakımından mı?
E, karakter, iş sonraki iş. Kendini hazır hissetmek, o sorumluluğu almak. Çünkü teksin, eşin de olunca iki kişilik bir sorumluluk alıyorsun. Eşin de öyle tabii alıyor. Öyle yani.
Abi biz hayatın içinden neler çıkartabiliriz diyerek bir yola çıktık. Ve bu yolda biliyorsun ki en çok da engelli insanlar temsil ediyoruz. Bize sağlık durumundan biraz bahseder misin?
Sağlık durumum derken nasıl engelli olduğumdan mı bahsedeyim?
Evet.
Ee, ben bir yaşındayken çocuk felci geçirmişim. Ee, o çok ağır geçirmişim. Ellerim de tutmuyormuş. Sonra e, ellerim falan tutuyor. Uzun süre tedavi oldum. Ee, çocuk felcinin de pek ameliyatı falan yokmuş. Biz ameliyatlar falan geçirdik. O zamanki tıbbi imkanlarla. İşte yürüyemedim. Tekerlekli sandalyeye mahkum kaldık. Akülü sandalye şimdi kullanıyoruz. Böyle yani.
Peki hiç yürüyemedim. Bu süreç senin için nasıl geçti? Nasıl oldu? Nasıl alıştın?
Çocukluğumda çok zor oldu. Gençliğimde zor oldu. Arkadaşlarım gezmeye giderdi. Çocukluğumda herkes okula giderdi, ben gidemezdim. E, tabii içinde kalıyordu insanın. Herkes oynarken sen oynayamazdın sokaklarda çok fazla. E, gençliğimde de öyle. Arkadaşların hadi gidelim dediğinde yok ben gelmiyorum. Gelmek istemiyorum. Halbuki ki onlara yük olduğumu, birçok yere de gidemeyeceğimi bildiğim için gitmiyordum. E, içimizde kalıyordu. Ama gitgide atıyor insan.
Abi peki bu süreçte senin en büyük destekçin kimdi?
İlk olarak ailemde. Annem, babam, kardeşlerim. Sonra da sağ olsunlar arkadaşlarımda.
Peki bu durumdayken en çok hangi sıfat rahatsız ediyor? Özel birey, engelli, sakat, özürlü.
Hiçbirine takılmıyorum. Fakat e, özürlü denmesi değil yani. Hadi ben neyse de genç kardeşlerime falan. Yoksa benim için hiç, e, kişi bana nasıl hitap ediyorsa ben onu öyle düşünüyorum. Öyle algılıyorum. Çünkü ben karşımdaki kişiyi kişi olarak, insan olarak görüyorum. Artık o nasıl görüyorsa beni onun bileceği iş.
Çok güzel bir düşünce. Peki bu e, sıfatlardan sence e, hangisi söylenmemeli veya söylenmeli mi?
Bence hiçbiri söylenmemeli veyahut da yürümeyene yürüyemeyen diye denilebilir, engelli denilebilir.
Gerek var mı bunlar bu sıfatlara?
Yürüye, yürüyemiyoruz sonuçta. Ama yani bir özel birey, mesela ben bir özel birey falan değilim. Ben toplumda bir bireyim. Sen neysen Oğuzcum, ben de oyum veyahut bir arkadaşımız.
Abi toplumun sana olan bakış açısı nasıl görüyorsun?
Şimdiki iyi. Bu zamanda iyi. Ee, eskiden pek iyi değildi. Sokakta engelli göremezdik. Engelli çıktığında yüz kişinin doksan dokuzu öcü gibi bakardı bize. Şimdi gayet iyi.
Peki o durumda sen ne yapardın? Mesela çok e, psikolojik olarak üstünde baskı var mıydı üstünde?
Çok psikolojimiz, benim psikolojim bozuk, baskı oluyordu, bozuk oluyordu. Çıkmak istemiyorduk. Ee, o zamanlar direkt çocuklar, açık söyleyeyim, topala bak, sakata bak. Bizim çocukluğumuz zamanında böyleydi yani. Ee, yani hani çocuklar ama eğitimsiz oldukları için. Şimdiki çocuklarsa tam tersi, amca geçmiş olsun diyorlar. Mesela neyin geçmiş olduğuna bazen şaşırıyorum. Hani neye diyor çocuklar? Ha, sonradan yürümediğim aklıma geliyor, teşekkür ediyorum.
<laughs> Evet evet özellikle arabayla giderken arkadan böyle bir ses geliyor.
Evet. Evet.
Abi toplumun engelli insanlara karşı olan e, yaklaşımda bulunmaları gerekiyor.
Doğal. Normal insana nasıl yap davranıyorsalar karşısındaki normal yetişkin bireye, sağlam bireye, bizi de farklı görmemeliler. Hangi engelli olursa olsun. Yardım gerekiyorsa edebilirseler ederler. Edemezseler susmaları gerekiyor. Çünkü aynısı biz de öyleyiz. Yardım edebileceğimiz noktada ediyoruz. Edemeyeceğimiz noktada susuyoruz. Bu yani.
Abi engelli insanların topluma daha çok karşı bir şeyler yapabilmeleri için nelerin yapılması gerekiyor?
Abi e, önce kardeşim yol sorunu çözmemiz gerekiyor ülke olarak. Ben mesela kendimden örnek vereyim. Ben yürüyemiyorum. Diğer engellilerin engellerini bilemem. Görmeyen ve duymayan arkadaşlarımınkini. Biraz bilirim. Çok değil. Yani yol, yol sorunu. İlk yol sorunu çözülmeli. Sonra da biz atıl bir gücüz. İstihdama katılmalıyız. Benim fikrim böyle.
Çok güzel söyledin bunu abi. Şu an bu durumdayken peki seni en çok ne üzüyor? Ne yoruyor seni mesela?
Beni şu an hala bu yaşımda birincisi yol sorunu üzüyor, yoruyor. Gerçekten yoruyor. Otobüsler, ki Kocaeli'miz bu yönde çok büyük yol aldı ama maalesef e, otobüs şoförlerimizin bazıları, halkımızın bazıları sen niye biniyorsun gibi, e, nereye gidiyorsun gibi. Bu yani bir de işsizlik.
Halen toplumda bunlarla karşılaşabiliyoruz değil mi abi mesela?
Evet, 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 evet.
Özellikle toplu taşıma bindiğimizde vesaire.
Evet, toplu taşımda maalesef sen bu otobüse niye biniyorsun diyen maalesef yolcularımız da oluyor.
Demese bile bakışları insana bunu dedirtiyor.
Evet. Çok yardımcı da oluyorlar ama işte böyle de oluyor arada.
Abi peki hayatın daha da kolaylaşması için nelerin yapılması gerekiyor?
Abi yol sorunu çözülmesi gerekiyor. İstihdamın çözülmesi gerekiyor. Ee, tüketen değil de üreten olmalıyız.
Abi
İsteyen değil, e, yardımcı olan. Engellisine değil, toplumuna yardımcısı olan. Herkese yardımcı olan bireyler olmalıyız.
Peki Halit abi, çalışıyor musun?
Maalesef.
Ee, neden çalışamıyorsun? Hani bu durumu biraz açar mısın bana?
Ee, bu durumu açalım. Ee, yıllardır İşkur'a kayıtlıyım. Bugüne kadar bana, bana uygun bir iş gelmedi. Gelen olsa da yol sorunundan dolayı ben gidemedim. Ama gelmiyordu. Ee, iş yeri açtım. Anlatayım mı?
Evet evet.
İş yeri açtım, battım. Bir yerde çalıştım bir süre. Oradan da işimiz battı. Öyle işte yani bu yaşımızda işsiziz.
Peki abi bunun için bir engel istihdamı var yani. Bunun için ne düşünüyorsun? Bu
Bu e, kanunlara, nizamlara saygımız var ama yetersiz.
yetersiz görüyorsun.
Maalesef e, bir yaptırımı yok engelli iş yeri almayan firmaların bir yaptırımı yok.
Abi senin hayatında şu anda en çok seni zorlayan iki şey olduğunu anladım. Birincisi ulaşım.
Evet.
E, bunun için de toplu taşımaların e, özellikle büyük araçların sanırım e, bir öneri bakımından peki nelerin yapılması gerekiyor bu ulaşımla ilgili?
Evet. Maalesef öyle.
Mesela
Engelli yerine e, iki ya da üç tane sandalye alınabiliyor. E, şoför arkadaşlarımız bizi düşündükleri için bir tane alıp bağlamak istiyor.
hı,
Bağlamıyor da. Bağlasa da bize uygun değil o bağlama kısmı.
şöyle toplu taşıma araçlarına sadece bir akülü sandalye binebiliyor değil mi?
Bir akülü sandalye alıyor. İki ya da üç tane alabiliyor. Öncelikle iki ya da üç tane alına, alabildiği kadar almalı. Ee, insanlarımız da neden bunlar buraya biniyor dememeli. Biz de hastaneye, postaneye, elektriğimizi yatırmaya, karakola. Her yere gidiyoruz. Gitmek zorundayız. Hayatın içinde biz varız. Mesela şartlar el verseydi okuyabilirdim, çalışabilirdim. Yani birçok şeyler yapabilirdik. Ama şartlar böyle. Onun için de çok fazla üzülmeye gerek yok. Hamdolsun.
Abi bu asırda yaşamaktan memnun musun peki? Bu asır sence?
Memnunum. Memnunum. Şöyle diyeyim. Ben elli üç yaşındayım şu anda. Çocukluğumda yani engelli nedir ben bilmiyordum. Ben engelliydim. Yani şöyle diyeyim sana. Engelli arkadaşım yoktu benim. Ee, evde hep hapislermiş arkadaşlar, büyükler. Acaba büyükler ben bu zorlukları yaşadıysam, bir tekerlekli sandalye bulamıyorsam, çocukluğumda, gençliğimde, acaba büyüklerimiz nasıldı? Şu andaki ortam çok çok iyi. Çok çok iyi.
Abi sen mesela çıkmışsın dışarıya gezmişsin birçok şey yapmışsın.
Evet.
Yani bu senin düşünce yapınla ama ilgili bir şeydi yani dışarı korkmuyordun çıkıyordun. Mesela birçok kişi halen korkuyor. Tanıdığım kişiler var ve halen dışarı çıkmakta korkuyorlar.
Maalesef.
Gezmekten korkuyorlar.
Maalesef.
Ulaşıma binmekten korkuyorlar. Bu ailen mi sana bu cesareti verdi? Yoksa sende bu cesaret var mıydı?
İki taraflı. Hem ailem verdi, sen yaparsın. Hem ben.
Yani bakıyordum arkadaşlarım gezmeye gidiyor.
Abi
Gidebiliyorsam ben de gidiyordum. E, gün geldi tek gidebileceğim yerlere tek gidebildim. Yani hiçbir ortama girmemezlik etmedim. Ailem de hiçbir zaman beni saklamadı. Sen yapamazsın demedi. Böyle yani aile desteği önemli.
peki kendi çocuklarını eve kapatıp da sen bir şey yapamazsın veya dışarısı kötüdür, şudur, budur deyip onlara cesaretsiz kılan ailelere ne demek istersin abi buradan?
Bunu yapmasınlar. Yarın bir gün başlarında olmayacaklar. Ee, yarın gidip bir ekmeğini alamazsa veya aldıramazsa parası olduğu halde bir suyunu aldıramazsa, bir çayını içemezse, isteyemezse bunları düşünsünler. Her şeye sen yaparsın ve yapacaksın desinler.
Ee, Halit abi, hayatımda dönüm noktam dediğin bir olay var mı? Senin hayatını değiştiren bir olay.
O galiba evliliğim, evlenmem eşimle.
Yani büyük bir olay kesinlikle.
O benim için büyük bir olay çünkü işim yok. Ee, evlilik iki kat daha zor engellinin hayatında vesaire vesaire. kırk dokuz yaşına kadar durmuşum. Sonra
Yani kırk dokuz yaşından sonra nasıl bir cesaret ve nasıl bir şey geldi de hadi ben evleneyim dedin.
valla bir anlık.
Öylesine.
Eşimle arkadaştık. Dedim ki benden evlenir misin? O da kabul etti.
Peki arkadaşlarınız kaç yıldır bir arkadaşlık abi?
beş altı senelik arkadaşlık seviyeli, normal. Sadece işte merhaba merhaba. Böyle arkadaştık.
Yani altı yıldır arkadaşlarınız ama
Evet. İkimiz de sandalyede olunca insanlar birbirini daha çabuk anlayabiliyor.
Allah mutlu mesut etsin abi inşallah.
Amin darısı sizlere.
Amin abi. Peki Halit abi, e, ilgi alanların var mı veya hobilerin?
İlgi alanlarım, eee, kendi akülü arabamı tamir ediyorum. Hobi diyelim. Kendi arabamı, arkadaşlarımın arabasını ufak tefek tamiratını yaparım. İlgi alanım müzik dinlemeyi severim. Kaliteli sinema seyretmeyi severim. Tiyatro izlemeyi severim. Güzel olan şeyleri severim ben ya.
Abi spora karşı bir ilgin var mı?
Spor yapmaya uğraştım. Birkaç derneğe başvurdum. Birkaç yere başvurdum. Ee, dernekler uzaksın dediler. Gidemedim. Yine ulaşıma dayanıyoruz <laughs> gördüğün gibi.
Hangi sporlarda abi onlar?
Ben kendim e, fizik, kondisyon, gençken kendim kendi çapımızda. Bizim benim emsallar hep vardır. Halter kaldırırdık biz. İşte beton, beton doldururduk kutulara.
Şu an bile yapan arkadaşlar var.
Halter kaldırırdık. Gençken bunları yaptım. Ee, yaşım geçince de bari dedim boş durmayayım. Kaslarımız ölmesin. Böyle bir şeyler yapayım dedim. Yapamadım. Maalesef olmadı.
E, kendi arkadaşlarınızla bir kulüp veya buna benzer bir şey kurmayı düşündünüz mü abi?
Kurmayı düşünmedik. Eşim bocce oyuncusu. Ha onu da diyeyim bu arada. Eşimin e, antrenörlüğünü yapıyorum ben. Yani her türlü ihtiyacını ben görmekteyim. Elimden geldiğince. Yine bu da bir spor aktivitesi yani.
<laughs> Kesinlikle en azından eşine bu konuda yardımcı oluyorsun.
Evet. Evet evet.
Tiyatro izliyorum dedin. O zaman sanata karşı da ilgin var abi senin.
Efendim?
Tiyatro izliyorum dedin. O zaman sanata karşı da bir ilgin var senin.
Evet. Güzel olan şeyi severim dedim ya sana. Sanat manat fark etmez. <laughs> Kendim sanat icra edemem.
Abi
Ama sanatın her türlüsüne bakarım.
şunu yeniden sorayım abi sana. Abi peki sanata karşı ilgin var mı?
Ya e, sanatı alıyorum. Sinemaydı, televizyondu, tiyatroydu, müzikti. Severek dinlerim, izlerim. Fakat e, kendimde bir sanat yeteneği yok.
Hı, herhangi bir sanatsal faaliyet icra etmiyorsun abi.
Yok, o yok maalesef.
Halit abi çok güzel bir söyleşiydi abi. Geldiğin için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Oğuzcuğum.
Abi son olarak izleyicilerimiz için ne söylemek istersin?
Güzel bir soru şimdiki. Hayat yaşamaya değer. Her şeye rağmen bırakmasınlar. Engelli, engelsiz bir şey yok. Engelsiz arkadaşlarımız da bırakmasın.